Hepinize merhabalar arkadaşlar. Cildimize ışıltı katacak, kırışmaya karşı koruyacak, kırışıklıkları açacak, cildimizi pürüzsüz yapacak, sivilce lekelerini giderecek, cildimizi onaracak, canlandıracak, yumuşacık yapacak ve aynı zamanda elastikiyetini de koruyacak harika bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Ve iki basit malzemeyle hazırlıyoruz. Bir kere hazırlıyoruz, 3 gece kullanıyoruz. 3 gecenin sonunda ışıltı saçan, pürüzsüz, bebek gibi bir cilde sahip oluyoruz arkadaşlar. Bu tarif gerçekten mucize gibi bir tarif ve inanılmaz güzel sonuçlar veriyor. Önemli olan bu tarifi düzenli uygulamak. Tarifimi hazırlamaya başlamadan önce videomu beğenerek bana destek olabilir, bu tariften çok kişinin faydalanmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum ve hemen tarifimi hazırlama aşamasına geçiyorum. Küçük boy bir salatalık kullanıyoruz. Salatalığı soyacağım ve rendeleyip suyunu çıkaracağım. Salatalığımın suyunu çıkardım. İkinci malzememiz süt kaymağı kullanacağız. Ben hazır süt kaymağı kullandım arkadaşlar. Fakat bu şekilde de sütü kaynatarak üzerindeki kaymağı alıp da bu maskeyi hazırlayabilirsiniz. Bunu da sizlere göstermek istedim. Kaynattığınız sütten bu şekilde kaymağı alıp kullanabilirsiniz. Küçük bir salatalıktan bir yemek kaşığı salatalık suyu çıkarmışım. Bir yemek kaşığı salatalık suyun üzerine bir tatlı kaşığı da süt kaymağı ilave ediyorum ve ikisini karıştırıyorum. Hazır kaymağı tüm marketlerde bulabilirsiniz arkadaşlar. İki malzeme birbiriyle özleşene dek karıştırıyorum. Karışımı kapaklı bir kabın içine boşaltıyorum. Nasıl uyguluyoruz? Temizlenmiş cildimize krem sürer gibi aşağıdan yukarı hareketlerle karışımımızı sürüyoruz. Yatmadan yarım saat önce bu işlemi yapıyoruz. Bu karışımla cildinize 5 dakika kadar masaj yapıyorsunuz ve arkasına yatıyorsunuz. Cildinizi sabah yıkıyorsunuz. Ve sabah yıkadığınızda gördüğünüz cildi tanıyamıyorsunuz arkadaşlar. O kadar güzel oluyor. Işıltı saçıyor, pürüzsüz oluyor, yumuşacık oluyor. Bu hisleri yaşayan arkadaşlardan mutlaka geri dönüş yorumlarını bekliyorum. Süt kaymağını da salatalığı da tüm cilt tipleri kullanabiliyor. Ve bu karışımı kullandığınız zaman cildinize ekstra nemlendirici sürmenize gerek kalmıyor. Kapağını kapatıyorum. 3 gün buzdolabında bozulmuyor arkadaşlar. 3 gün üst üste zaten cildimize uyguluyoruz ve 3 gün sonunda inanılmaz değişime kendimiz şahit oluyoruz. Video ile alakalı sorularınız olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı içeriklerle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz böyle güzel içeriklerden haber almak için kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.